Hey millet, duymuşsunuzdur. Fenerbahçe Antalyaspor maçı kapıda, sakın kaçırmayın. Bu pazar Ülker Stadyumunda saat tam yirmi otuzda. Fenerbahçe formunda, bu sene resmi maçlarda hiç yenilgi almadı. Mourinho yönetiminde ligde on maçtır kazanıyorlar. Antalyaspor ise Emre Belözoğlu'nun koçluğunda işleri yoluna koymaya çalışıyor. otuz puanla on ikinci sıradalar. Bu iki takım en son karşılaştığında Fenerbahçe iki sıfır galip gelmişti. Tarih tekerrür mü edecek yoksa Antalyaspor sürpriz mi yapacak? Misli nokta com'da şampiyon oranlar var. En iyi oranlarla kazanma şansınızı artırın. Misli nokta com'a girin, bahislerinizi yapın ve heyecanı doruklarda yaşayın. Bu maçı unutulmaz kılalım. Orada görüşürüz. Hey millet, duymuşsunuzdur. Fenerbahçe Antalyaspor maçı kapıda, sakın kaçırmayın. Bu pazar Ülker Stadyumunda saat tam yirmi otuzda. Fenerbahçe formunda, bu sene resmi maçlarda hiç yenilgi almadı. Mourinho yönetiminde ligde on maçtır kazanıyorlar. Antalyaspor ise Emre Belözoğlu'nun koçluğunda işleri yoluna koymaya çalışıyor. otuz puanla on ikinci sıradalar. Bu iki takım en son karşılaştığında Fenerbahçe iki sıfır galip gelmişti. Tarih tekerrür mü edecek yoksa Antalyaspor sürpriz mi yapacak? Misli nokta com'da şampiyon oranlar var. En iyi oranlarla kazanma şansınızı artırın. Misli nokta com'a girin, bahislerinizi yapın ve heyecanı doruklarda yaşayın. Bu maçı unutulmaz kılalım. Orada görüşürüz.